Kronolojik tarihle beraber aynı zamanda tarih usulü de muhakkak ve muhakkak okuyun. Farklı medeniyetler tarihini okuyun. Bu sizin bu hayatta atacağınız adımların koordinasyonunu inanılmaz e, isabetli yapacak. Çalıştığınız işlerin sizleri birdenbire mucizevi bir şekilde dönüştüreceğini düşünmeyin arkadaşlar. Gittiğiniz yerleri siz dönüştürün. Hayattaki anlamı e, kariyer üzerinden üretmeyin. Anlamı ve maneviyatı farklı şekilde e, inancınızdan üretin. Yani kariyerist olmayın ama çalışmaya odaklanın. Nitelikli olmaya odaklanın. Kendi alanınızda gerçekten bir ders sahibi olmaya, yani teorik fizik çalışın, kanser araştırması yapın, felsefeci olun, iyi bir grafikçi olun. Ama yaptığınız işin iyisi olun arkadaşlar. Ve emek verin. Hiçbir şey durup dururken gelmiyor. Eğer başlangıç noktanız olacaksa, hafızlar bilirler, benim hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Adanmışlık önemli, temayüz etmek istiyorsanız.